Gene İmam Müslim nakletmiş. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elukel huda, ya Rabbi senden hidayet isterim. Ve tuka, takva isterim. Vel afaf, iffet isterim. Vel gına, gönül zenginliği, istigna isterim. Evet. Bu hadis-i şerifi okuduğum zaman kendi kendime düşündüm. Acaba ben Cenab-ı Hakk'a dua ederken, ondan bir şeyler isterken burada yer alan şeylerin hangisini <laughs> istiyorum diye ben şahsen sınıfta kaldım. Allahümme inni es'elukel huda. Alemlere rahmet bir peygamber aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hak'tan hidayet istiyor. Ya bu nasıl bir şeydir? Onun hidayet üzere olduğunda şüphe yok. Onun insanları hidayete davet ettiğinde şüphe yok. Efendim, o da hidayet istiyorsa bizim ahval nedir? Bizim istikamet nereye doğrudur? Bu insanı dehşete düşüren bir şey gerçekten. Bu hüda kelimesi çok anlamlı kelimelerdendir, müşterek kelimelerdendir. İşte biz namazda, Fatiha'da bunu telaffuz edip tekrar edip duruyoruz, değil mi? İhdina sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime hidayet et. Biz sırat-ı müstakimde değil miyiz? Sırat-ı müstakimdeyiz. Yoksa kişi kendi imanından şüphe ederse o iman zaten geçerli değil. İmanda kat'iyet şarttır. Ben mümin miyim değil miyim dese bir insan imanından şüphe etmiş olur. Bizim akaid kitaplarımızda bir kimsenin ben inşallah müminim demesi doğru değil diyorlar. Yani Allah murad ederse, Allah dilerse ben müminim. Veya çok da emin değilim ama inşallah müminimdir. Böyle demeyin diyor alimler. Niye? O zaman demek ki imanınızdan bir şüpheniz var, tereddüdünüz var ki çok da emin değilim inşallah müminimdir demiş olursunuz. İmanda kat'iyet esastır. Dolayısıyla evet müminiz, elhamdülillah müminiz demeliyiz. Buradaki durum enteresan. İşte biz Cenab-ı Hak'tan hidayet istiyoruz. Sırat-ı müstakime bizi hidayet etmesini istiyoruz. Burada da zaten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu duasıyla paralel düşen bir şey var. Biz hidayette olduğumuzdan kat'i eminiz. Cenab-ı Hakk'ın bize hidayet vermiş olması dolayısıyla ona hamd ediyoruz. Elhamdülillah Müslümanım, müminim diyoruz. Bir taraftan da Cenab-ı Hak'tan sırat-ı müstakime hidayet istiyoruz.
Bu hidayet meselesi herkesin kendi bulunduğu konuma göre, duruma göre değişik anlam ifade eden bir kelime. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Kur'an-ı Kerim'in huden linnas olduğu ifade edilir. İnsanlar için, genel olarak bütün insanlar için hidayet kaynağı. Efendim bir de Bakara suresinin başlarında huden lil muttakin diye geliyor. Muttakiler için hidayet. Bu iki hidayet arasında bir fark var. Yani bütün insanlık için hidayet kaynağı olması Kur'an-ı Kerim'in başka bir şeydir. Müttakiler için hidayet kaynağı olması başka bir şeydir. Müttakiler için hidayet olması demek, ben bunu şeye benzetiyorum. Bütün insanlar için hidayet kaynağı olması demek, İslam bir kale ise bütün insanları o kalenin surlarından içeriye girip kendilerini garantiye almaya davet ediyor Kur'an. Ve o kalenin yolunu, kapısını gösteriyor. Saadet oradadır, Allah'ın rızası oradadır, ahiret kurtuluşu oradadır diye insanları o kalenin kapısına hidayet ediyor. Bu anlamda huden linnas'tır. Bir kısım insanlar bu kapıdan içeri girmişler. Hidayet bu anlamda birinci katmandaki hidayetten içeri girmişler. Ondan sonra da onlar için Kur'an-ı Kerim hidayet rehber olmaya devam ediyor. O nedir? O kalenin içine girdiğiniz zaman orada herhangi bir yerde de durabilirsiniz. Ta merkeze, gerekirse orada sultanın, kale komutanının bulunduğu yere de gidebilirsiniz. İşte asıl olan o en güvenilir yere gitmektir. En güvenilir yere gidene kadar herkes Kur'an-ı Kerim'in hidayet rehberliğine muhtaçtır. Birincisi budur. Bu ikili hidayet anlamının iyi kavranması lazım. İkincisi, buraya Kur'an-ı Kerim insanları hidayet eder. Buraya insanlar gider. Ama burada yerleşip kalabilmek önemlidir. Çünkü şeytanın ve nefsin tuzakları bitmiyor, ihvaları bitmiyor. Oraya kadar vardıktan sonra oradan gerisin geri tard edilmek de var. O şeyi kaybetmek de var. O mazhariyetten mahrum olmak da var. Dolayısıyla ikinci anlamında hidayet talebi, Ya Rabbi bizi bu hidayet üzere sabit kıl demektir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buradaki duası da bize göstermek maksadını da işin içine katarak söyleyelim, budur. Yani Ya Rabbi ben insanlara hidayeti gösterdim. Bunun sonu nedir? Bunun sonu bizim kale komutanının makamı diye anlattığımız şey. Cenab-ı Hakk'ın rızasına ermek, tasavvufi ıstılahla söylersek fena fillah olmak.
Bir sürü şeyden bahsediyoruz, aşamadan bahsediyoruz. Bunların hepsi hidayet. Biri diğerinden daha ileri bir safhayı ifade etmek üzere. Peygamber de bunun en zirve noktasını talep ediyor Cenab-ı Hak'tan diyebiliriz. İkincisi, bize öğretmek maksadıyla böyle dua ediyor Efendimiz ki biz de böyle dua edelim. Burada herkes bu hidayetten kendi payına düşeni alacak. Ve tuka, işte bu kelime, bu hadisin burada zikredilmesinin sebebi takva. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz insanların en fazla hidayette olanıdır, en müttakisidir, en iffetlisidir, en müstagnisidir. Buna rağmen böyle dua etmesinin sebebi nedir? Dediğimiz gibi bu işin ümmeti Muhammed'e öğretmenlik tarafı da var. Çünkü o bir öğretmen ve bize Cenab-ı Hak'tan isterken neleri öncelememiz gerektiğini söylüyor. Evet, buradaki afaf, iffetli olmak, mekruhlara bile düşmeden yaşayabilmek, nezih bir hayat yaşamak yani. İbaha sınırından dışarı çıkmamak. Mekruhlara, haramları bırakın, mekruhlara bile düşmeden, ibaha sınırından dışarıya çıkmadan yaşamak, kendisini muhafaza ederek, koruyarak yaşamak. Ve nihayet gına, istigna. İnsanların elinde bulunan şeylerden, insanların tamah ettiği şeylerden, insanların ilgi gösterdiği, arzu ettiği şeylerden müstahni kalabilmek. Benim bunlara ihtiyacım yok, benim bunlara iltifatım yok diyebilmek. Bu hakikaten zor bir şey. İnsan toplumsal bir varlık, bir çevrede yaşıyor. O çevre neye ilgi gösteriyorsa, nereye koşuyorsa, neye itibar ediyorsa insan da otomatik olarak ona itibar ediyor. Bu kıymetli bir şey. Bunu elde edene değer veriliyor. Bunu elde eden zengin oluyor. Bunu elde eden hürmetkar oluyor. Ona hürmet gösteriliyor, itibarlı oluyor. Dolayısıyla ben de bunu elde etmek için koşturmalıyım gibi bir kitle psikolojisi var. Hepimizde bir biçimde bu vardır. Ama asıl olan o ki insanların elinde bulunana, insanların bu kadar ömürlerini elde etmek için sarf ettiği, heba ettiği bu şeylere çok da fazla kıymet vermemek, bunlardan müstahni yaşamayı bilmek. Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ya hani kim müstahni davranırsa Allah onu gani kılar.
İnsanların elindekine tamah etmeyen kişi bunu başarabilirse, tamah etmemeyi başarabilirse Allah Teala onu gani kılar, zengin kılar. Ne demek zengin kılar? O şeylere ihtiyaçsız kılar yani. İnsanların itibar ettiği, iltifat ettiği, itimat ettiği, elde etmek için bir ömür peşinden koşturup durduğu bu şeylerden kişiyi müstahni kılar, onlara ihtiyaçsız kılar. Varsın başkaları o işin peşinden koşsun, benim onlarda gözüm yok noktasına Cenab-ı Hak kişiyi taşır. Bizi de inşallah o kıvamda iman şuuruna erenlerden eylesin.